Bizler 23 Nisan'ı coşkuyla kutlarız. Sevdiklerimizle paylaşmaktan büyük mutluluk duyarız. Birlik ve beraberlik içinde 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Annemden öğrendim senin adını. Atatürk kurtardı cennet vatanı. Bu sözlerimi unutma sakın. Benden daha çok sev büyük atanı. Dünyanın en güzel bayrağıyız. Elde bayraklar, dilde şarkılar. Kutlu olsun egemenlik bayramımız. Kırmızı beyaz, ay ve yıldız. Dünyanın en güzel bayrağıyız.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Şu an 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o günler yanında yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlik de yaşar hep verirsek el ele.
Bombaya. Yeah, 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 bombaya. Yeah, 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 bombaya. Yeah, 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 yeah. Boom, boom, ba, boom, boom, ba. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Boom, boom, ba, boom, ba, yeah. En güzel bayrağıyız. Elde bayraklar, dilde şarkılar. Kutlu olsun egemenlik bayramımız.
Şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda duyuldu Türk'ün sesi.
Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Karanlık ufukları bir güneş gibi aydınlatırız. Karanlık ufukları.
23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi.
Atamızdan armağan bugün 23 Nisan, bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan.
1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Bizim oldu dünyalar. 23 Nisan gelince Nisan döner şölene.
Egemen bir milletin çocukları olarak tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım.
Mustafa Kemal Atatürk, milli mücadelenin sembolü olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurmuş ve bugünü biz çocuklara armağan etmiştir. Ülkemizi özgürlüğe ulaştırmış ve biz çocukları her zaman sevip saymıştır.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Andımızdır bu bayram, varlığımızdır bu bayram. Geri dönüşü yok asla, kutlu olsun bu bayram.
1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün ilan edildi yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
Şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi.
23 Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan'da açtı Büyük Meclisi. Meclisi oldu başkan Atatürk'ün kendisi. Dedi kendi yönetir halkı kendisi. Bu millete yakışan en iyi demokrasi.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın bende olduğu gibi tüm Türk ve dünya çocuklarında da yeri ayrıdır. Çünkü
1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti, bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
23 Nisan. Bugün 23 Nisan. Atam verdi bu bayramı bize. Hepimiz çok mutluyuz 23 Nisan geldi diye.
Geldi 23 Nisan. Coşalım, sevinelim, süslenip giyinelim. Coşkuyla övünelim. Geldi 23 Nisan.
23 Nisan. Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor göklerine.
Atatürk'ü çok seviyoruz hepimiz. Ve Atatürk bu bayramı bize hediye ettiği için çok mutluyum. Onu çok seviyorum.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye.
Biliyorsunuz koronavirüsü var ama balkonlara çıkın, eğlenin, mutlu olun. Yani kısacası mutlu kalın.
23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı bize hediye eden Atatürk'e teşekkür ederiz. Bütün dünyadaki çocukların Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Atatürk'e ve nice askerlerimize çok teşekkür ederim. 23 Nisan'ı Atatürk bu bayramı çocuklara verdiği için ona bir kez daha çok teşekkür etmek istiyorum.
23 Nisan. Bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez alev yandı.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut oluruz.
Doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Barış çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız.
Herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.